Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle evimi tanıtacağım sizlere. Burada Emirhan var. Onunla video çekiyorum, kuzenim. Gülümsüyor şu an. Kendimi de mi göstersem, göstermeyeceğim. Burası benim odam. Şuradan şöyle bakış açılı. Yatağım. Kütüphanem. Gardırobum. <laughs> Ve dolabım. Burada annem çamaşırları astı. Şimdi yatak, oda yatak odasına gidiyoruz. Açtık ışığı. Buramı, burası yatak odası.
Oraya mı geçiyoruz?
Anne hayır, video çekiyorum. Evi tanıtma videosu. Ha, burada da annem var salon. Şimdi burada şu şurada bir balkon var perdenin arkasında. Burada bir te televizyon var. Burada kırık bir dolap var. Dolap var. Burada yatak var. Burada da televizyon taşıyan dolap var. <laughs> Dolap mıdır bilmiyorum.
Nereden niye çekiyorsun?
Burada salon.
Ne yapacaksın çekip?
Yemek yeme şeyimiz, annem ve televizyon ve diğer koltuk falan filan. Şimdi tuvalet. Açalım ışığı. Şöyle bir şey. Bakmayın bana. Hı. Klozet, tuvalet. Şey, hmm, sifonlu falan filan. Burada diş fırçaları falan. Lavabo, onu da biliyorsunuzdur. Ayna, bana bakmayın. Hı. Ve kalorifer. Kalorifer de hayvan kadar. Ve lambalardan birisi kırık. Ondan sonra bu çalışmıyor. Bir tek bu çalışıyor. Nedenini ben de bilmiyorum. Patlamışlar. Işığı kapatalım ve mutfağa geçiyoruz. Mutfak, mutfak, mutfak. Burada yemek yapıyoruz. Burada yemek yiyoruz. Şurada balkon var. Orada da yemek yiyoruz. Burada bardaklar, tabaklar falan var. Burada buhar aleti var. Işık falan veriyor. Buhar çekiyor, biliyorsunuzdur. Burada annemin yemek yaptığı malzemeler var. Buzdolabı. Şurada balkon var. İçini göstereyim hadi. Ama kilitli. Şöyle bir koyacağım, bekleyin. Ha, burada da ekmek şeyi var. Ya bu balkonu açmak ne ihanet bir şey. Lanet. Lanet. Neyse. Burayı göstermeyeyim. Şöyle göstereyim, görürseniz artık. Şu perdeyi çekeyim. Şöyle bir yer. Şöyle bir şurada bisikletim var. Tam gözüküyor mu bilmiyorum. Tam gözükmüyorsa da artık maalesef. Bir göstereyim iyice. Ha, burada giriş kapısı. Şöyle iyice alayım. Şöyle hayvan kadar bir şey. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.